Blockchain teknolojisinin diğer sistemlerden farkı nedir? Blockchain teknolojisindeki farklılıklar finans dünyasını olduğu kadar farklı iş kollarının geleceğini şekillendireceği beklentisiyle heyecan yaratıyor. Merkezsiz yapısı ile büyük ilgi gören blockchain teknolojisi, kripto para piyasasında kullanım alanı bularak finans dünyasında yer edindi. Teknoloji uzmanları ise blok zinciri ile yapılabileceklerin finans dünyası ile sınırlı kalmadığını düşünüyor, güvenli bir şekilde takibi gereken tüm işlemler için bu teknolojiyi öneriyorlar. Blockchain nedir? Blockchain bir ağda yapılan işlemlerin bloklar haline getirilerek kronolojik sıraya göre birbirine eklenerek kayıtların tutulduğu, teknolojiye verilen isimdir. Dijital defter adı verilen sistemlerde tutulan kayıtlar için herhangi bir aracıya gerek yoktur ve defter kayıtları silinemez, güvenliği ise kriptografi ile sağlanır. Blockchain ne işe yarar? Blockchain'in işlevi bilgilerin merkezsizleşmesi olarak düşünülebilir, İnternet üzerinden her gelişmesi takip edilebilen, şeffaf ve müdahale edilmesinin neredeyse imkansız olduğu kayıtların tutulması işlevini yürüten ağ, ömrü sonsuz olan bloklar ile değiştirilmesi imkansız veri kayıtlarının tutulması görevini başarı ile yerine getirir. Blockchain ile neler yapılabilir? Blockchain ile yapılabilecekler sınırsızdır. Finans, tıp, akademik yayınlar ve farklı endüstri kolları blok zinciri teknolojisi ile bilgiyi yönetebilir. Ölümsüz veriler hazırlanması için devrim niteliğinde bir teknoloji olarak ortaya çıkan blok zinciri, veri saklanması icap eden her alanda kullanılabilir. Blockchain'in farklılıkları nelerdir? Blockchain'in en önemli farklılığı gizliliktir. Finans alanında para transfer işlemlerinin gizliliği ilk etapta akla gelerek teknolojiye olan bakış açısını olumsuz yöne çevirebilirken, gizliliğinden bahsedilen bilgilerin adres, cinsiyet ve kimlik bilgileri gibi özel bilgiler olduğu bilinmelidir. Herhangi bir aracıya gerek duymayan ve merkezsiz bir yapıda olması ise belirli bir tekelin yönlendirmesine karşı sistemi korur. Değiştirilemez yapısı ile neredeyse sonsuz sürelerde saklanmak üzere veri üretimi blok zinciri teknolojisi ile kayıt altında tutulabilir. Şeffaf ve takip edilebilir oluşu sebebiyle merkez bankaları ve hükümetlerce de kullanılabilecek olan blockchain, tüm dünyayı değiştirmeye aday bir teknoloji olarak dünyayı şekillendirmeye devam etmektedir.